<laughs> ne yaptığı belli değil. Muhalefet de haklı olarak ya bu ne rezalet. Neyse baktı ki İnönü bu iş aa, böyle hileyle mileyle falan olmayacak. Onun üzerine ellide hakikaten normal seçim yapmaya karar verdi. Şey, aynı şeyi Atatürk de yapsaydı Atatürk de kaybederdi.
Öyle mi?
Tabii canım, sen bakma bugün herkes Atatürk aşığı bilmem ne falan filan. Öyle oya geldi mi şey yok, o işin şakası yok yani. Millet giderdi takır takır yine Demokrat Parti'ye verirdi ve devrilirdi. Eğer
Tabii, tabii bu bir spekülasyon ama yani şey.
spekülasyon ama benim gördüğüm bu. İnönü'nün yerinde Atatürk olsaydı hiçbir şeyi değiştiremez.
Yani benim düşünün, yetmişlerde doğmuş biri olarak ben her yerde Atatürk fotoğraflarıyla büyüdüm ya, sanki şöyle bir izlenim oluşuyor. Herkes hayran Atatürk'e ve hani
Öyle bak, o hayranlık yıllar geçtikçe daha fazla koyulaştırılan bir şey. Mesela benim dönemimde, çocukluk döneminde falan sınıflarda vardı tamam Atatürk'ün resmi falan. Ama öyle bir atam atam yani öyle bir yalvaran tapınan bir şey yoktu. Mesela benim babam subay, Atatürk konuşulurken falan iyi adam der geçerdi yani, öyle <laughs> şey yapmazdı. Atatürk işte şöyle yani bu sonradan.
peki Atatürk yine de Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucu babası değil mi?
Evet, İnönü de kurucu babalardan bir tanesi ona.
Yani bu kurucu babaların altı yok muymuş yani toplumda?
Altı yok tabii ki. Yani eğer halk nezdinde soruyorsan öyle çok fazla muazzam şey yok. Yani şeyler var. O şehir gençliği Atatürkçüdür. Yani kırkları alıyorum, otuzları alıyorum. Onlar böyle ağlarlar falan Atatürk için falan. Ama halkta öyle bir Atatürk tapıncı yoktu.
Dünyada hayranlık var mı?
Yani onu da abartıyorlar bence. Yani tamam, yeni bir devlet başkanı.